Biliyorsunuz Ebru'nun klasik cümleleri vardır. Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver. 1, 2, 3. Eller havaya, baş parmaklar sıkışsın, kalça yana kaysın o falan. Biz onları bir aldık o cümleleri. Olmayacak yerlere koyduk. Senin kafanı yerleştirdik.
Eyvah.
Çok enteresan şeyler çıktı. Buyurun izleyelim.
Fahri Bey korkup yerine sizi mi gönderdi?
Burada da yine nefes alırken evet, kollarınızı uzatın uzatın ama hiç dirseklerle bir bağlantımız yok. Kürek kemiklerini birbirinden ayırıyorum ve tekrar kürek kemiklerini birbirine yakınlaştırıyorum. Nefes alıyoruz ve tekrar nefes veriyoruz. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Harika. Al nefes, ver. Al nefes, ver.
Nefes al, nefes ver. Esne esne esne. Çok güzel.
Al. Ver. Al, al, al.
Nefes al, nefes ver.
Açayım mı provanı?
Nefes al, ver. Nefes al, ver. Harika. Al nefes, ver. Son kez.
Güzel makyaj.
Etkili karın egzersizleri yapacağız. Kesinlikle aç karnına pilatesi önermiyorum. 1,5 saat önceden yemeğinizi ya da kahvaltınızı yapmanızı öneriyorum egzersizler öncesi.
Şuradaki arkadaşlara bir nefes al ver yaptırabilir miyiz? Ama senin tonlamanla rica ediyorum.
Sana yaptırayım.
Hayır ama ben tonlamayla yaptım. O tonlamayla.
Tamam, tamam olur.
Abi, arkadaşlar sana yaptırayım da zor bir şey yapmıyor. Nefes alıp vereceğim alt üstü ya. Sanki böyle acayip bir şey yapacakmış gibi. Nefes al, ver.
Nefes al, ver.
Evet, başlayın. Nefes al.
Al nefes, ver.
Ver.
Al nefes. Karnını içeri çek, sık kalçayı, diyafram, çalış.
Ver. <laughs> Çok güzel. Sanki birazdan dövecek gibi yani bu. Kalçayı içeri çek, sık kalçayı, çalış.
Ver.
Daha devamı da böyle çalışacaksın tabii. Ya nefes al. Çağla Büyükakçay'a yapıyoruz. Vur topa. Va. Ne oldu? Servis karşıla.
Ya şurada şey olsaydı, metlerimiz ne güzel kıyafetlerimizi giyerdik, Çağla ile pilates yapardık.
Birkaç arkadaş kendinden geçti.
Harika olurdu. Harika.
Bizim bazı seyircilerimiz buna müsait olmadığı için biz...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.